Selam arkadaşlar, ben Oyuncu Babam. Arkadaşlar bugün sizlere Roseon'dan bahsetmek istiyorum. Roseon adlı program arkadaşlar güzel bir play to earn ve free N F T ve token kazanma programı arkadaşlar. Bu program için uzun süre bekledim arkadaşlar. Gerçekten kazandırıp kazandırmadığını görmek istedim. Sizi yanıltmak istemediğim için bu şekilde davrandım. Arkadaşlar programı size tanıtmak istiyorum öncelikle. Burada e, belli bir boost, bu arada Binance da kullanılıyor arkadaşlar. B N B kullanılabiliyor programda, yatırabiliyorsunuz. E, Boost'la e, token kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bunlar gelecekte planlanan programlar. Şu an güncel olan kullanılan yok. Daha önce kazılmış tokenlar var bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar e, burada öncelikle yapmanız gereken e, sanal cüzdanınızı oluşturmanız. Cüzdanınızı oluşturmanız için kullanıcılar kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Burada K Y C kısmı var. Burada K Y C kısmında arkadaşlar siz de e, pasaport veya kimliğinizin ön yüzünü ve arka yüzünü isteyecek sırayla. Üçüncü seferde de arkadaşlar e, hem ön yüzünü göstereceksiniz kimliğinizin, e, hem de diğer tarafa Roseon yazıp e, tarihi atmanızı istiyor arkadaşlar sizden program. O şekilde fotoğraf çekmenizi istiyor. Ve bu üçünü bir araya getirip e, sizin K Y C'nizi, sanal cüzdanınızı oluşturmayı ancak bu şekilde kabul ediyorlar arkadaşlar. Sanal cüzdanınızın onayları geldikten sonra, gelmeden de bunu yapabilirsiniz. Düzeltiyorum arkadaşlar. Burada Roses bölümü var. Burada arkadaşlar Roses bölümünde günlük check-in kısmı var. Ee, bir sefer bir tane veriyor Rose Point'ten. Bu Rose Point'in ne, ne işe yaradığını da size anlatacağım. Buradaki arkadaşlar Watch Advertisement to get Rewards kısmı var. Burada video izleyerek bir bir alabiliyorsunuz. Bir point, Rose Point. Buna yaklaşık elli tane veriyor arkadaşlar. Bir tane de yukarıda elli bir pointiniz cepte. Bu pointler ne işe yarıyor onları da söyleyeceğim size. Burada Go to Spin to Win bölümü var. Buradan da direkt girebilirsiniz. Veya arkadaşlar burada Game Center kısmında Gene aynı programla çark bölümü var arkadaşlar. Spin bölümü. Burada bu pointleri kullanıp bunun bu programın token'ını kazanabiliyorsunuz. Rose, R, R O S N token arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar oyunda daha fazla, e, token kazanmak için veya Rose Point kazanmak için burada Goblin Attack ve Zombie Warrior var. Bunlara kullanabilmeniz için arkadaşlar oyunun N F T'sini almanız lazım. Oyunun N F T'sinde ya para yatırırsınız veya benim gibi parasız bir şekilde bu Roses'ları kullanıp Go to Spin kısmına gidersiniz arkadaşlar. Go to Spin kısmında çeşitli tokenlar veriyor. Genelde kendi token'ı olan R O S N token'ından verecektir. Genelde de nadir de olsa RACA çıktı bana arkadaşlar. Bu zamana kadar bu ikisi çıktı. Bir sefer elli R O S N geldi Rose'un. Ve iki tane N F T aldım ucuzlarından arkadaşlar. Bunlarla birlikte Rose Point de kasıyorum arkadaşlar. Bakın yukarıda gördüğünüz gibi kazananlar çarktan ne kazandıklarını tek tek gösteriyor program. Niki ve kazandıkları. Bakın iki R O S'ni kazanmış. Şimdi arkadaşlar e, wallet kısmına geliyoruz. Burada bir sürü token var. Ve bizde ne kadar varsa home kısmında burada wallet'ımızın özetinde görebiliyoruz arkadaşlar. Raka'ya bakıyorum mesela. yüz seksen tane rakam varmış burada. Market fiyatını falan da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tahmini değerini de burada gösteriyor bakın. R O S N'ye gelelim. kırk yedi nokta yedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu durumundan ibaret. Öte yandan burada wallet kısmında e, swap bölümüne geldiğiniz zaman arkadaşlar burada hemen göstereyim size. Bakın U S D T ve U S D C'ye de çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hani sadece bu kendi token'ı zannetmeyin. Binance'la da çalışıyor bu. Bakın B N B var. B N B Boost var. Hani çok güzel, geleceği parlak bir proje diye düşünüyorum arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Öte yandan arkadaşlar referans numaramı aşağıya bırakacağım. Ee, daha çok e, bonus kazanabiliyorsunuz bu sayede referansla birlikte. Merak ettiklerinizi yorumlara yazarsanız cevaplandırmaya çalışacağım. Kanalımıza destek olmak için abone olup like atarsanız da sevinirim arkadaşlar. En güzel günler sizlerin olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.